Merhaba sevgili aslanlar. Dolunayla birlikte sizi etkileyen iş veya özel sorunlarınıza çözüm arayabilirsiniz. Gereksiz kuruntu ve endişelerden uzak durmaya çalışın. Ruh ve beden sağlığınızla ilgili yardım alabilirsiniz. Bazı sırların ortaya çıkması da mümkün. Bugün yirmi beş Aralık iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay yedi yirmi yedide Yengeç burcuna geçecek. Öğleden sonra on üç on birde Ay, Oğlak burcundaki Güneş'le karşıt açı yapacak ve üç derece Yengeç burcunda dolunay meydana gelecek. Yengeç burcu dolunayı ev, yuva, aile, vatan, ebeveynler, beslenme, bakım, güvenlikle ilgili konularda dönüşümler meydana getirebilir. Dolunay öncü grup Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları için daha etkili olabilir. Oğlak burcundaki Merkür, Başak burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Seyahat, eğitim, iş ve kariyer konularında önemli haberler alabilir, bazı kararlar verebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.